Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte YouTube mecrasında ilk videomuz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oldukça iddialı ve oranı yüksek olan bir kuponun detaylı analizini yapacağız arkadaşlar. Maçları tek tek inceleyeceğiz. İstatistiklere bakacağız. Takımların form durumunu değerlendireceğiz. Ve neden bu tercihleri yaptığımı net bir şekilde anlatacağım. Videonun sonunda kuponu genel risk durumunu da konuşacağız arkadaşlar. Eğer bu tarz detaylı analiz videoları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen vakit kaybetmeden ilk maçımızla başlayalım. Birinci maçımız Hollanda'dan arkadaşlar. Go Ahead ve Heerenveen. Tercihimiz bu maç için 2.5 üst ve karşılıklı gol var olacak arkadaşlar. Şimdi neden bu tercihi aldığımı sizlere anlatıyorum. Bu maç Hollanda Ligi maçı ve Hollanda ligleri genelde bol gollü geçmesiyle bilinir. Özellikle bu iki takım da savunma disiplini konusunda çok güven vermeyen ama hücum hattında üretken olan ekipler arkadaşlar. Go Ahead iç sahada oldukça agresif oynuyor. Özellikle maçlara hızlı başlıyor ve erken gol bulma potansiyelleri yüksek. Ancak savunmada boşluk bırakabiliyorlar arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Heerenveen tarafında ise deplasman performansı zaman zaman dalgalı da olsa gol bulma konusunda sıkıntı yaşamıyorlar. Bu takımın savunması zaafları ciddi anlamda dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu yüzden burada maçta karşılıklı gol olursa 1-1'de kalacağını düşünmüyorum. 2.5 üst hem de karşılıklı gol seçeneği arkadaşlar mantıklı duruyor. Temposu yüksek bir maç bekliyorum. Arkadaşlar sizlerle birlikte hemen bir diğer maçımıza geçelim. Bir diğer maçımız İngiltere Premier Lig'den Manchester City Fulham. Bu maç için arkadaşlar tercihim karşılıklı gol yok. Peki bu maça neden karşılıklı gol yok aldık? Anlatıyorum sizlere. Burada biraz daha temkinli bir analiz yapıyoruz arkadaşlar. Manchester City özellikle iç sahada rakiplerine çok fazla oyun şansı tanımıyor. Topa sahip olma oranı yüksek, baskı kuruyor ve savunma hattı oldukça sağlam bir takım arkadaşlar. Fulham ise büyük takımlar genelde kapalı oynuyor arkadaşlar. Bu tarz deplasmanlarda risk almıyorlar. City'nin 2-0, 3-0 net gibi bir galibiyet alması senaryo. Fulham'ın gol bulma ihtimalini düşük görüyorum arkadaşlar. O yüzden karşılıklı gol yok tercihini burada güvenli olduğunu söyleyeyim arkadaşlar benim için. Ben City'nin 3-0 skorunun gayet mantıklı olduğunu düşünüyorum. Sizler de küçük meblağlarda bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. İngiltere Championship'ten devam edelim arkadaşlar. Üçüncü maçımız İngiltere Championship'ten Charlton Stoke City. Bu maça tercihim karşılıklı gol var arkadaşlar. Peki neden bu tercihi aldık? Bu iki takımın arkadaşlar oyun yapısı birbirine benziyor. Özellikle orta saha geçişleri hızlı olan takımlar Charlton 3 sahada skor üretme konusunda başarılı. Stoke City ise deplasmanda açıklar verilebiliyor arkadaşlar. Yani açıklar veren bir takım Stoke City deplasmanda, bunu söyleyeyim. Ama gol bulma potansiyeli de oldukça yüksek bir takım. Bu iki maçta iki tarafında gol bulmasını bekliyorum arkadaşlar. 1-1 ya da 2-1 gibi skorlar görürsek benim için sürpriz olmaz arkadaşlar. Eğer ki sürpriz değerlendirmeyi seven arkadaşlarımız varsa bu maç için 1'den 0 ve 2'den 0 ilk yarı mis tercihlerini değerlendirebilirler arkadaşlar. Dördüncü maçımıza hemen geçelim. Yine bir başka güzel bir maça değiniyoruz arkadaşlar. Falkirk Dundee İskoçya Ligi'nde arkadaşlar. Bizlerle bugün olacak maç. Bu maçta arkadaşlar Falkirk Dundee maçında tercihim karşılıklı gol yok. Burada daha dengeli ve kontrollü bir maç bekliyorum. Özellikle Dundee zaman zaman skor üretmekte zorlanabiliyor arkadaşlar. Falkirk evinde daha disiplinli oynayan bir takım. Bu maç iki tarafında temkinli oynayacağını düşünüyorum. 1-0 veya 2-0 gibi tek taraflı bir skor çıkma ihtimali de yüksek arkadaşlar. Bunu unutmayın. O yüzden bu maçtaki tercihim karşılıklı gol yok. Hemen bir diğer maçımıza yine Hollanda'dan devam edebiliriz. Hollanda maçımıza geçelim. Nijmegen Utrecht arkadaşlar. Bu maça 2.5 üst ve karşılıklı gol var aldım. Bu maç Hollanda Ligi ve yine temposu yüksek bir maç. NEC iç sahada oldukça üretken. Utrecht ise deplasmanda gol atabiliyor ama savunma sıkıntıları oldukça yüksek olan bir takım arkadaşlar. Bu iki takımın karşılaşmaları genelde gol, yani gol akıyor geçiyor arkadaşlar. 2.5 üst ve karşılıklı gol seçeneği burada oldukça mantıklı. 3-1, 2-2 gibi skorlar şaşırtıcı olmaz bu maçta arkadaşlar. Bunu da değineyim. Bunu söyleyeyim. Sunderland Liverpool arkadaşlar. Tercihim karşılıklı gol yok. Sunderland, yani şimdi anlatıyorum neden aldığımı. Liverpool kalite olarak ciddi anlamda Sunderland'den üstün ama bu sezon çok gitgelli yapan bir takım arkadaşlar. Liverpool'un baskılı oyunu, topa sahip olma oranı ve hücum çeşitliliği düşündüğünde burada Sunderland'ın gol bulma zorluğu görünüyor arkadaşlar. Ben 2-0 olunca maç Sunderland'ın tepki verebileceğini düşünmüyorum veya maç 3-0'a gidince Sunderland'ın bir gol atabileceğini düşünmüyorum bu maçta. Hani Liverpool kazanır orasını da bilmiyorum. Benim beklentim yine 2-0, 3-0 gibi Liverpool galibiyeti bu maçta. Tıpkı sizdeki olduğu gibi. O yüzden bu maçta tercihimi karşılıklı gol yok olarak kullandım arkadaşlar. Sizler de değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. Sizlere bu şimdi 6 maçı sundum. Şimdi gelelim kuponun genel değerlendirmesine arkadaşlar. Bu kuponda hem riskli hem de daha güvenli tercihler dengeli şekilde dağıtılmıştır arkadaşlar. Hollanda maçları tempolu ve gollü beklenti. İngiltere tarafında büyük takımlara karşı KGT yok tercihlerini aldık. Liverpool, Manchester City neden aldığımızı anlattım arkadaşlar.
Şimdi İngiltere tarafında büyük takımlar karşılıklı gol yok tercihlerini aldık. Evet, güzel. Bence yani orta riskli bir tercih aldık. Ama Hollanda maçlarında yani 2.5 üst var tercihleri bence güzel tercih oldu. Birçoğunuzun da beklendiğini düşünüyorum bu tercihleri. Orta seviyede maçlarda ise karşılıklı gol analizimizi aldık arkadaşlar. Yine onlar güzel oldu. Oran yüksek ama mantık çerçevesinde hazırlanmış bir kuponumuz bu arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Aralarında ikili üçlü değerlendirmeler yapabilirsiniz. Hoşunuza giden analize uyan maç varsa onu alabilirsiniz. Yani bu tarz değerlendirmeleri yapabilirsiniz. Evet dostlar, benim analizlerim bu şekilde. Siz bu kupon hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda kendi tahminlerinizi yazmayı unutmayın. Eğer bu kupon tutarsa devamı gelecek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.